Arkadaşlar merhaba. Bugün size patlıcanlı börek nasıl yapılır onu göstereceğim. Hazırlaması çok kolay olan bu böreği beş dakikada hazırlayıp hemen sıcak sıcak yiyebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Bütün tariflerimde olduğu gibi doğramayı size göstereyim. Büyüklüğünü, küçüklüğünü. Şimdi patlıcanlar, bunlar patlıcan içidir. Ee, bugün ben patlıcan dolması yaptım. İçleri ziyan olmasın diye. Bakın bunu kullanıyorum. Hem de kullanmış oluyorum. Ee, biberi de bir tane kapya biberi de ufak ufak doğrayın. Maydanozu da çok ince böyle doğrayın. Zaten üç malzememiz var doğranacak. Malzememizi doğradık. Şimdi patlıcanlarımızı kavuralım. Hafif bir yağ koyalım tavamızın altına. Yağ kızınca patlıcanları ilave edin. Bir çay kaşığı biber salçası ekleyin. Yaklaşık sekiz on dakika içerisinde kızarmış oluyor. Bakın bu şekilde kızardı, kızarınca üstüne baharatları ilave edin. Tuzunu, hafif tuz ilave edin. En son ocaktan almadan önce maydanozlarını ilave ederek hafif karıştırın ve ocaktan alın arkadaşlar. Bir yumurtayı bir kasenin içinde kırın ve güzelce çırpın. Hafif biraz yağ ekleyin. Çok az bir yağ ilave edin. Gördüğünüz gibi. Üstüne bir su bardağı suyu ilave edin. Ve güzelce çırpıp karıştırın. Daha sonra geniş börek tavamızın içini yağlayın güzelce. Bir tane yufkayı böyle altı düz olacak şekilde ve iç içerisine şöyle yayın. Tam bir yufkanız olsun arkadaşlar. Hani bu şekilde içine sığdırın. O az önceki hazırladığımız yumurta suyu güzelce her tarafına yedirerek iç tarafına ama dışına gelmesin. İç tarafına güzel her tarafına yayın. Az önce kızarttığımız patlıcanları her tarafına eşit gelecek şekilde bir kaşık yardımıyla dağıtalım. Üstüne bir tane yufkayı katlayarak, bakın buruşturarak böyle üstüne kapatın. Buruştura buruştura her tarafına eşit gelecek şekilde.
Ve en sonunda üstüne hafif yağ sürüyorum. Çünkü biraz sonra üstüne kapak koyacağız ve yapışmasın. Yapışmasını önlemek amacıyla. E, ocağınızı önce tavanız ısınması için yüksek ateş açın. Tavanız ısındığı an kısık ateşe alıp yaklaşık on on iki dakika pişirin. E, üstüne yağlı kağıt koyun. Çünkü bu börek tavasıdır. Kapağı içine geçer. E, biraz buhar içeride kalması gerekiyor. Bakın şişti biraz. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle kapağınızı da yağlayın. Biraz çevireceğiniz zaman. Hatta hemen çevirmeyin. İsterseniz önce bir bakın altı tam pişmiş mi? Eğer pişmişse tavanızı tekrar yağlayın. Diğer tarafını çevirerek diğer tarafı pişirmeye başlayın. Bu, bu sefer yağlı kağıdı koymanıza gerek yok. Çünkü artık pişti bir taraf. Bakın ben ara ara baktım. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Tekrar tavayı kısık ateşte pişirmeye devam ettim. E, Ortalama on iki dakika on iki dakika şeklinde pişti kısık ateşte. Ee, en son yapacağım zaman diğer e, üst kısmı alta aldım. Orayı sıcak olması için. Böyle de yapabilirsiniz. Bakın ben şöyle pizza dilimi şeklinde böreği servis yapacağım. Ee, yani çok kolay hazırlanıyor arkadaşlar. Ben bugün patlıcan dolması yapmıştım. İçleri e, yani böyle ziyan olmasın diye böyle bir börek yaptım. Eğer elinizde öyle bir patlıcan yoksa normal patlıcandan yapın. Her tarafını soyup aynı şekilde doğrayarak kızartıp böreğinizi yapabilirsiniz. Bakın son derece lezzetli ve çok kolay bir börek ve inanın çocuklar bayılıyor. Yani patlıcan yediğini bile bilmiyor. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Buna benzer birçok tarifim olacak arkadaşlar. Yani börek, çorba, yemekler olsun. Buradan paylaşacağım. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifimde görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.